Ümeyyeler Müslümanlara düşman zengin yöneticiler bak. Ümeyyeler Müslümanlara düşman zengin yönetici. Şu an dünyadaki kapitalistler birçoğu Müslümanlara düşman. Zengin oluyorlar bunlar hakikaten. Görüyor musun? Peygamberin detaylarına bak ya. Bak fakir değil düşman. Zengin. Çünkü malını kaptıracağını düşünüyor. Müslümanlar niye karşı? Çünkü Müslümanlıkta fakir kollanıyor. Mal dağıtılıyor. O zaman İslam'ı tehlikeli görüyor adam. Yani malımı alacak diyor İslam diyor. Çünkü zekat var, sadaka var. Nasıl? Diyor ki sizde fazla olanı verin diyor Allah ayette. Fazla olan. Şimdi ödü kopuyor fazla. Bakıyor hakikaten her yer fazlalıkla dolu. Verse aklı gidecek. O zaman düşman oluyor işte İslam'a. <clears throat> Tabii birçok nedenle, sevgisizlikten, şefkatsizlikten birçok nedenden düşman oluyor. Kimse şık olduğumu söylemiyor. Nedir bu ya?
Harikasınız. Çok göz alıcı gerçekten.
Hayır kıskanıyorsunuz desem böyle bir şey mümkün değil.
Diller lal olmuş olabilir.
Ha diller lal oldu ha onu de.
Yani şok, bir şok etkisi.
Ha şok. O olur tamam, bunlar makul. Çünkü sevdiğiniz için kıskançlık mümkün olmaz.
Gıpta ediyoruz biraz.
Gıpta ama gıpta da işin bizde yani insan tabii şefkat duyuyor.
Hayranlık duyuyoruz.
Yani gıptada bir acayip anlamı var gıptanın da yani. Değil mi? Gıptada gidip ona da alacağım bir tane. O anlamda. <laughs>
Ama size yakıştığı gibi yakışmayacağı için.
Evet.
Evet.
Efendim. Bak diyor ki Ümeyyeler, Müslümanlar düşman zengin yöneticiler, rahatlık ve zenginlik içerisinde saltanat sürerken, yani kapitalizm bütün azgınlığına devam ederken, bak şimdi peygamberin verdiği detaylara bak. İhtilafa düşene kadar devletleri güçlü kalır. Yani mesela Osmanlı güçlü kaldı. Birçok ülke güçlü kaldı ama Afganistan'da, Irak'ta düşüyor. Ama ihtilaf başlayınca, Müslümanlar kendi aralarında mücadele başlayınca ne oluyor? Kalır. Sonra da bak sonra Doğu ve Batı'dan insanlar ihtilafa düşünce devletler de düşüşe geçer. Bak, halk, millet ihtilafa düşünce işte sen Sünnisin, sen Şiisin, işte sen şusun, sen busun, sen paralelcisin, sen dikeycisin. Ne oluyor? Bak devletleri de düşüşe geçer. Allah vermez. <clears throat> İnsanlar dehşet dolu zor zamanlarla karşılaşırlar. Peygamber anlatıyor. Şu an oluyor mu?
Evet.
Oluyor. Bu durum bir çağırıcının göklerden gelen çağrısına kadar devam eder. Bu çağrıcı Mehdi.
İnşallah.
Onun televizyonda duyulan sesi.
Sen bu sesi duyduğunda Kaim Mehdi'ye katılmak için acele et. Ağırdan alma diyor Peygamberimiz. Allah'a yemin ederim ki sanki Kaim Mehdi'yi Kabe'nin köşesinde İbrahim makamının arasında görür gibiyim. Allah'a yemin ederim ki sanki Kaim Mehdi'yi Kabe'nin köşesinde, bak Kabe'nin köşesiyle İbrahim makamının arasında görür gibiyim. Niye? Yakaze halinde görüyor. Bak görür gibiyim dedi onun için. Ya gördüm demiyor. Görür gibiyim. Yakaze halinde görüyor. Yani uykuyla uyanıklık arasında. Gördüğünü anlatıyor. İnsanlar belirlenen yeni bir yöntemle, yeni prensiplerle, yeni bir kuralla hükmetmesi için ona, Mehdi'ye bağlanacaklar. Bak insanlar yeni bir yöntem, hiç görülmemiş bir yöntem, Mehdi'nin yöntemi. Yeni prensipler, sevgi, şefkat, merhamet ve yeni bir kuralla dostluk, iyilik, cömertlik hükmetmesi için ona, Mehdi'ye bağlanacaklar. Mehdi'nin ordularından hiçbiri ölene kadar bozguna uğratılamaz diyor Peygamber. Asla. Yenemiyorsun Mehdi'yi. İbni Ukdah, o da Ahmet İbni Yusuf'tan, o da İbni Mehran'dan, o da İbni Batini'den, o da babasından, o da Vehayib'den, o da Beşir'den, o da İmam Muhammed Bakır'dan tahric etti. Resulullah ferman buyurdu. Kaim Mehdi insanlar arasında büyük bir dehşet, depremler, büyük bir dehşet savaş. Yani bu mevcut savaşlar. İran'da, Irak'ta, Suriye'de, her yerde bir dehşettir gidiyor. Bak büyük bir dehşet. Depremler. Deprem sıklığı dünya tarihindeki en yüksek oranda. Depremler. Fitneler, belalar. Sürekli bela yağıyor. Afetler. Bak su basıyor, madenler çöküyor, işçiler şehit oluyor. Afetler. Araplar arasında korkunç cinayetler. Suriye'de, Irak'ta oluk oluk Arap kanı akıyor. Bak diyor ki Peygamber korkunç cinayetler diyor. Bak IŞİD cinayet işliyor, karşı gruplar cinayet işliyor, Suriye devleti cinayet işliyor. Hep canilerle dolu ortalık. Cinayet kaynıyor.
İnsanlar arasında büyük anlaşmazlıklar. O ona uymuyor, o ona uymuyor. Bir türlü anlaşamıyorlar. Dinde ayrılıklar, mezhepler ayrılıyor, cemaatler ayrılıyor. Sen IŞİD'cisin, ben Talibancıyım diyor, öbürü dikeyciyim, öbürü yataycıyım diyor. Bambaşka şeyler. Ve insanların diğer insanlardan gördükleri zulüm, yani birbirlerinin zulüm görecekler diyor. Ve birbirlerini yok etme isteğinden dolayı. Şu an birbirlerini yok etmek için ne kadar istekler görüyorsunuz değil mi? Sabaha ya da akşama ölmek isteyeceği kadar kötü bir hayat sürmesi dışında İmam Mehdi ortaya çıkmaz diyor. Şimdi zaman oluşmuş mu? Oluşmuş. Ama daha oluşmadı. Daha da artacak şiddet. Kan daha da artacak. Bu 2-3 yıl daha sürer. Süfyan ve Hurasani'nin çıkışı bu dönem içinde gerçekleşir. Süfyan bu Esad ve oğlu. Horasani'de işte Horasan tarafından gelen El-Kaide, Taliban, şu bu falan onlar. Zaten Horasan bir grubun ismi.
Evet.
Bir tesbih taneleri gibi biri diğerini takip eder, acı her yerinden sarar. Peş peşe acı haberler gelir diyor. Bugün bitti derken bir acı haberi daha, bugün bitti derken bir acı haberi daha. Süfyan ve Horasani'ye karşı koyan bedbaht olur. Canı yanar. Ölür. Ya da mesela Esad'a karşı koyanlar hep öldürülüyor. El-Kaide, IŞİD'e karşı koyanlar hep öldürülüyor. Falanca ailenin yönetimi kaybetmesi, çanak çömleğin kırılışı ya da elinde bir çanak olan adamın yürürken çanağını kırması gibidir. <clears throat> Tevrat'ta da var ya, çömlekçi kabı gibi kırılacaksınız diyor. Dikkat etmediği bir anda elinden düşer. İşte saltanatlarını kaybedişleri de böyle olur. Dikkatinin dağıldığı, iradesinin dağıldığı bir anda saltanatları çömlekçi kabı gibi kırılır diyor. Dağılır diyor. Devletleri ellerinden giderken bu kadar gafil olacaklardır. Mesela bak Suriye'de, Irak'ta hepsinin devletleri ellerinden gitti. <clears throat> Ali İbni Ahmet'ten, o da Ubadullah'tan, Musa'dan, o da Abdullah İbni Hammad'dan, o da İbrahim İbni Abdullah'tan, İbni Ala'dan, o da babasından, o da İmam Cafer Sadık'tan tahric etti.
Müminlerin emiri Hazreti Ali Keremullah vece Kaim Mehdi'nin çıkışına kadar olan bazı olayları Resulullah'tan naklen bildirdi. İmam Hüseyin İmam Ali'ye sordu. Şu şeyi getir bana, biraz daha yaklaştır kaloriferi. Yalnız elini ayağını yakmadan yap. <clears throat> Şimdi getir, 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 getir. Ha, tamamdır. Bir de o ısıtıcıyı açın. Şu tepedeki ısıtıcıyı yalnız soğutucuyu açarsan Gökalp ya bayağı bir sorun çıkabilir. Evet. İmam Hüseyin, İmam Ali radıyallahu anh'a sordu. Hazreti Ali'nin oğlu babasına soruyor. Ey müminlerin emiri, Allah dünyayı adaletsiz insanlardan ne zaman temizler? Yani ne zaman? Çünkü şu an adaletsizlik bütün dünya hakim. Müminlerin emiri Hazreti Ali radıyallahu anh cevapladı. Allah mübarek kan, mazlum kanı dökülene kadar dünyayı adaletsizlerden temizlemez. Ne zaman? Mazlum kanı dökülene kadar. Şu an ne oluyor? Mazlum kanı dökülüyor. Çocuklar, kadınlar, değil mi? Şimdi dikkat edin. Türk bayrakları, Fransız demiyor bak, İngiliz demiyor, Alman demiyor, İran demiyor. Bak peygamber açıkça söylüyor. Türk bayrakları. Oğlumu Kaim Mehdi'yi desteklemek üzere farklı ülkelerden çıkar.
Maşallah.
Türklük alemi olduğu gibi Mehdi'yi destekliyor. Niye Türk İslam Birliği diyormuşuz şimdi anlaşıldı mı? Bütün Türklük alemi diyor Mehdi'yi destekler diyor. Bak açık. Türk bayrakları diyor. Oğlumu. Oğlumu. Hazreti Ali diyor ki oğlum diyor. Ha, kimin zaferi? Peygamberin zaferi. Çünkü adamlar diyor ki ya diyor, Allah peygambere nasip etmedi, Mehdi'ye mi nasip edecek? Ya peygambere nasip ediyor zaten. Mehdi kimin emrinde? Peygamberin emrinde. Onun kumandanı kim? Peygamber. Onu görevlendirmiş. Peygamberin sancakları ve kumandanı. Onun emrinde olan bir kumandan. Peygamberin kumandanı zafer kazanıcı zafer kimin olur? Peygamberin olur. Bunu bile akledemiyorlar ya. <clears throat> Türk bayrakları oğlumu Kaim Mehdi'yi desteklemek üzere farklı ülkelerden çıkar. Türkistan, Tacikistan, Özbekistan, Kazakistan her yerden çıkar diyor. Ordular hazırlandığında farklı liderler çıkar. Çeşit çeşit liderler çıkar. Asiler ayaklanır. Bak her yerde ayaklanma var. İnançsızlar ortadan yok olur. Yani onların artık etkisi kalmaz bak inançsızlar. Mesela komünist, Darwinist, materyalist bunları da artık ortalıkta göremezsiniz diyor. Sonra beklenen Kaim, İmam Mehdi şeref ve erdemle ortaya çıkar. 1000 yıllık eser bu. 1000 yıllık. 1400 sene önceki olayları anlatıyor. Anlamayan buraya bir gelsin. Salih İbni Sehl, Ebu Abdullah İmam Sadık'tan tahric etti. Kur'an ayet, Meali suresi 1, şeytandan Allah'a sığınıyorum. İstekte bulunan biri, bak istekte bulunan biri, muhakkak gerçekleşecek olan bir azabı istedi. Şöyle buyurdu, o Taviye'de alevlenecek bir ateştir. Sonra Esed kavmine, bak açıkça Esad diyor.
Evet.
Esad kavmine diyor. Net mi ifade?
Çok net.
Esad kavmi diyor. Net bak, ismini vermiş Esad diyor. Bütün dünyanın bildiği bir isim. 1400 sene öncesinde peygamber ismiyle söylüyor.
Çok şaşırtıcı maşallah.
Tabii Esad kavmine. Sonra da Takif kavmine ulaşır. Bu Kaim Mehdi'nin çıkışından önce meydana gelir. Azap meydana gelir diyor. Nerede? Esad kavminde diyor. Suriye'de. İsim ismiyle beraber. Çünkü ona tabi oldukları için ona Esad kavmi deniyor. 1400 sene önce peygamber iktidarda olacak adamın ismini söylüyor.
Maşallah.
1000 yıllık eserde bu.
Maşallah.